Hadi şu videoyu bir izleyelim. Bir pitbull arkadaşımız bu. Bir de husky var. Amerikan Pitbull Terrier de olabilir. Tam ırklara o noktada bir kinolog kadar hakim değilim. Ama baskın ırklardan biri olduğunu biliyorum. Haliyle kıracağım kafanı dermiş gibi büyük baskın hareketlerle Husky'yi, deneyimli büyük yetişkin Husky'yi baskılayan bir köpek var. Videonun sesini kapattım. Artık anladınız ne olduğunu. Yani küçük köpek ağız dolusu sövüyor şu an Husky'ye. Elbette birçok beden dili de var burada. Hepiniz beden dili okumaya hakim olmadığınız için sevgili arkadaşlarım, hepimizin bildiği yerden ilerlemeyi tercih ediyorum. Bu Husky bir insan olsaydı, yavru da onun tepesinde olsaydı ne derdik hatırlayın. Bu vücut parçası koyarak baskılama. Bu insana yapıldığında da bir köpek bir köpeğe yaptığında da aynı anlama geliyor. Haliyle o zaman bu Husky'nin şu an bu yavru tarafından baskılandığını, tacize uğradığını söyleyebiliriz. Husky'nin küçük uyarı ısırıkları var. Evet, bu bir oyun değil değerli arkadaşlarım. Aman ha, kendinizi öyle kandırmayın. Ay ne güzel tatlı tatlı oyun oynuyorlar. Hayır, bu bir oyun değil. Peki başka ne görüyoruz? Bu yavru arkadaşım, baskın ırk yavru arkadaşım problem çözerken farkında mısınız? Oral döneminin zirvelerinde, doruklarında. Yani hem hırlıyor, hem küçük küçük havlıyor, hem uyarı hem de diş kullanacak şiddetli ısırıklar veriyor. Söyleyeyim size, bu arkadaşımız henüz daha iki buçuk aylık falan. Yani gerçekten çok küçük bir köpek. Peki bu köpek nasıl böyle oluyor? Hani işte evet ben demiştim diyorsunuz belki içinizden. Köpekler böyle işte, şeytan bu köpekler, çok tehlikeli. Baksana yavruyken bile ne kadar fena bir köpek diye aklınızdan geçirmeyin arkadaşlar. Çünkü bir yavruyu nasıl yetiştirirsen ya da bir köpeği nasıl yetiştirir, ona nasıl rol model olursan alacağın sonuç da odur. Ve işte bu yavru mesela bir Dogo ya da bir Cane Corso ya da bir Tosa Inu, Belçika Malinois gibi, bak bu tür ırk, Jack Russell, bu tür ırklar evet diş kullanarak problem çözmeye yatkındır. Ve bir şey daha ekleyelim. Tabii bir de bu tür baskın ırklarda, az önce saydığım ırklarda yavruların arasında da bu yaşta hem de hem de daha da küçük, hatta otuz otuz beş günlük yaşta çok ciddi şekilde diş kullanarak problem çözme meyli gözlemledik. Biz de yıllarca kırk ve üzerinde Dogo Argentino ile yaşadık. Yüzlerce yavrunun doğumuna tanıklık ettik. O zamanlar yasaklı değildi Dogo Argentino üretilmesi ülkemizde. Biz de Aslı'yla şoka girmiştik. Çünkü o döneme kadar evet Kafkas çoban yavrusu yetiştirdik, Rottweiler yavrusu, Alman çoban köpeği yetiştirdik ama Dogo Argentino yavrularında şoka girdik. Yani Pitbull da yetiştirdik, yavrusunu büyüttük ama onda öyle bir şey görmemiştik. İlk defa biz de Aslı'yla Dogo yavrularda buna şahitlik ettik. Müdahale etmesen birbirlerini paramparça edecek kadar o doğumun içinde, ama her doğumda değil, bir yavru bazen iki yavru çok yükselebiliyor. Ve işte orada üretici ise insan üreticiye, ama en önce üreticinin dengeli yetiştirip rol model olduğu o doğumun doğum veren annesine, anne köpeğine büyük iş düşüyor. Şimdi gelin bu tür uyarılar, yetişkin köpeğin uyarıları sürüde nasıl işliyor ve yavrular nasıl birbirine biraz böyle yükseliyor? Yani şu köpeğin böyle olması tabii ki sadece insanın yanlış yetiştirmesi değil. Hani onun genetik altyapısında da olduğunu da birkaç sefer farklı örneklerle görmenizi istiyorum. Bakın gelin. Dogo Argentino yavrular. Bu yavrular otuz beş günlük. Duyuyor musunuz sesleri? Bak.
Geliyor. Daha gözler görmüyor, farkında mısın? Ama diş, ağız nasıl çalışıyor? Hı? Çağrı gözleri var, nasıl görmüyor diyorsun. Gerçekten görmüyor. Bu yaşta köpeğin gözleri yok hükmünde. Haliyle bak boşluğa gidiyor, bir etkiyi aldı ya. Bodoslama kafasına kafasına biniyor, ısırıyor ve burada tabii herhangi bir yetişkinin müdahalesi yok farkındaysanız. Bir yandan da pipileme diye bir hareketimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Pipileme hareketini de göreceksiniz şimdi ufak ufak bak. Hop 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 hop, gördün mü? Bu da pipileme ve bu yaşta yavru da yapıyor. Pipileme baskın bir hareketti değil mi? Hatırlayın. Diş kullanmak da öyle. Bak yine birbirini doğruladı. Yani bu hareketi yapan bir köpeğin diş kullanacağını, diş kullanarak problem çözen bir köpeğin pipileme ya da baskın kazınma yapacağını öngörmek için Hegel falan olmaya gerek yok. Bayağı bildiğin çok apaçık ortamızda. Görürüz, bu örüntüyü okuruz. Peki devam edelim. Bakın burada da yine yüksek bir yavruya yetişkin köpeğin müdahalesini izleyin. Vücut büyüklüğünü arttırdı. Bak yavrum, şunlar minnoş, bunlar minnoş, bunlarda bir şey yok. Şu köpek gibi bir problem çözme yoluna gitmiyor. Mesela Arjantin'de yaşayan ve domuzlarla ilgili çok ciddi av ihtiyacı olan bir görev köpeği yetiştiricisi olsaydım bu doğumda şu köpeği muhakkak seçer ve yetiştirirdim. Çünkü bu köpek diş kullanarak problem çözmeye çok yatkın. Haliyle yaban domuzu avındaki köpeklerin ortaya çıkış amacıyla da bu arkadaşlarımızın, dogoların yakından ilişkilidir yaban domuzları, biliyorsunuz. Bu arkadaşlar dişleriyle av yapar. Mesela bir beagle sürek avı yapar. Avın yerini sana gösterir ya da takip eder, iz sürer. Bir başka köpek senin vurduğun avı alır getirir. Bu arkadaş ise, Dogo Argentino dediğimiz arkadaş ise yaban domuzunu dişleriyle, yani senin enstrümanın gibi olur. Burada annenin müdahalesini görüyorsunuz. Yetişkin köpeğin müdahalesini görüyorsunuz. Düzeltmelerini, uyarmalarını. Bak bir de Cane Corso'da görelim aynısını. Şimdi yetişkin köpek yalayarak baskılıyor. Farkındasınız değil mi? Yavru köpek hırlayarak ve pati kaldırarak yükseldi. Bu sefer yetişkin köpek onu düzeltti. Havlayarak düzeltti. İçgüdüsü demek ki havlamayla ilgili problem çözmeyle endikeymiş. Ve işte bakın şimdi biz bu anne köpeklerin ya da yetişkin köpeklerin dürtüsel, içgüdüsel olarak yaptığı bu tür düzeltmeleri kendimiz de yapabiliriz sanıp bu tür baskın köpeklerle buluştuğumuzda ortaya bu sonuç çıkıyor. Çağrı nasıl bu kadar eminsin dersen, bakın bu köpeğin şimdi bozulma sürecine ilişkin size birkaç video göstereyim. Aynı köpeğin. Bak aynı köpek, izle. Köpek yine bak Husky'ye yaptığı şeyin aynısını bu sefer insana yapıyor. Çünkü bu yavru köpek Husky mi karşısındaki insan mı, onun ayrımına varacak bir işlemciye sahip değil. Kendini ne olarak tanımlıyorsa bu yavru, insanı da o Husky'yi de aynı şey olarak tanımlıyor. Ayıramıyor birbirinden. Ve işte bak Husky'nin üzerine çıkıp yaptığı hareketi gelip insana yapınca insan da hani ben de şimdi bu köpeğin sorumluluğunu aldım ya, büyük bir köpeğin yaptığı gibi bir durdurayım bunu deyip bak köpeği itiyor, dürtüyor. Şimdi bu köpeğe nasıl rol model oldu bu insan? Dedi ki köpeğe, hey köpek, ben ne yaptığımı bilmiyorum ve problemlerimi ısırarak çözüyorum. Sen de aynısını yapabilirsin. Şimdi o zaman bu köpeğe biz olumsuz rol model olmuş oluyoruz ve bu köpeğin diş kullanma potansiyelini her gün üstüne katmer katmer arttırmış oluyoruz. İşte Çağrı ben köpeği dürtmüyorum ama boğma kasma, tasma kullanıyorum. Aynısı, hiçbir farkı yok. Çağrı ben onları hiç yapmıyorum ama ödül vererek koşulluyorum. O da aynısı canım kardeşim. Ödül de bir cezadır. Ve bu Amerika'da bir üniversitede psikoloji üzerine ders veren bir arkadaşımız var, sevgili Özge, Özge Kantaş. Hafızam beni yanıltmıyorsa soy ismi de o. Onunla bir yayın yapmıştık. YouTube'da arşivde bulabilirsiniz arkadaşlar. Ödül de bir cezadır ve nasıl bunun karşılığı, tezahürü nedir psikolojide? Onunla ilgili güzel bir canlı yayın yapmıştık. Merakı olan, ilgisi olan arkadaşlarım girsinler, bulsunlar, izlesinler. Peki bitmedi köpeğin çilesi. Bak bozuluş yolculuğunu izleyelim köpeğin. Şimdi acemi bir göz şu videoya baktığında der ki ay ne güzel köpek girmiş bir yerin altına oyun yapıyor. Ama hele böyle bir de baskın bir köpekle yaşamış birisi bunu gördüğünde of kabusumdu bu benim deyip hatırladığı bir anıdır bu. Nedir? Köpek senin ulaşamayacağın, senin giremeyeceğin bir yere girer ve oradan almaya çalıştığında köpeği hani bir iki ödülle, oyuncakla, yiyecekle aklını çeler, dikkatini senin üzerine çekersin ama bir süre sonra köpek onlara da düşmez. Yaşadın değil mi bunu? Ve orada elini uzatmaya çalıştığında ısırılırsın. Bir şeyle tutup çekeyim dersen olmaz, daha dibe gider. Orada koltuğun altına girdiyse altını yer, kemirir. Onları yuttu mu, bir şey oldu mu diye endişe edersin. Hele bir de yavruya diyare olur, yani ishal olur. Bir yaşadın bunları değil mi? Peki işi bilen ve senin de şu an olduğun gibi, öğreneceğin gibi belki de ilk defa duyacaksın bunu. Bir göz ne görüyor burada? Hemen gelin onu yorumlayalım. Bak bu köpeğin barınma kaynağı yönetilmiyor demek ki. Dört temel kaynak var arkadaşlar. Barınma, beslenme, antrenman, sosyalleşme. Önem sırasına göre saydım. Barınma en önemli kaynak ve şu an bu köpek hani zihnen de ormanda yaşadığını düşünüyor ya köpek arkadaşlar. Daha rahat anlayalım diye, canlandıralım diye gözümüzde öyle söylüyorum. Şimdi bu köpek ormanda, yani evin içinde kendine, kendi başına girip çıkabildiği ve ondan başka kimsenin söz hakkının olmadığı bir barınma alanı bulmuş. Barınma kaynağını kendi yöneten bir köpek sürüde sorumluluğu sana devretme meylinde olmaz. İşte bozuluş sürecine giden başka bir yol ve bu barınma kaynağına girip yine aynı şekilde problem çözüyor, farkında mısın? Havlama ve yaklaşım olursa bak uyarı ısırıkları tık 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 geliyor. Hatta arada bir de <laughs> mobilyanın ayağını ısırıyor, farkında mısın? Yani o an hani neyi ısırdığının da farkında değil, işte en yakın değişkeni ısırıyor köpek. Peki bitmedi, bitmedi arkadaşlar. Bak biraz daha büyümüş hali. Tuvalet eğitimi verilirken köpeğe, yani tırnak içinde söylüyorum, tuvalet bir eğitim değil elbette. Bir alışkanlıktır. Çok da rahat kazandırılır ve bilmeyen biri köpeğe tuvalet alışkanlığı kazandırırken böyle cahilce, iş bilmezce köpek istismarı içeren ürünleri kullanır ve bu da köpeği dengeden çıkarır. Dengeden çıkan köpek de sürünün sorumluluğunu sana vermez ve bunu bunu köpekten bekleyemezsin de, beklememelisin de. Peki şimdi köpek on dört on beş yaşını geçmiştir. Gün içerisinde değil belki ama geceden sabaha kendi idrarıyla muhatap ya da dışkısıyla muhatap olmasın diye o yaşta bir köpeğe, yani inkontinans başladıysa, tutamıyorsa idrarını, dışkısını, geceden sabaha da başında bekleyemeyeceğinden ötürü evet öyle bir durumda olabilir ama bu yaşta genç bir köpeğin bezlenmesi nereden baksan iş bilmezlik arkadaşlar. Lütfen sizler iş bilmez olmayınız bu konuda. Hiçbir bahanenin arkasına saklanmayınız, olur mu? Devam edelim. Bitmedi. Al. Bak mesela adama bak, ben de motosiklet kullanıcısıyım değerli arkadaşlar. Ve farklı e, motor güçlerinde, yani yüz elli yüz elli C C'den bin C C'ye kadar farklı ebatlarda, segmentlerde Motosikletlerim oldu. Yılda yetmiş bin kilometreye kadar yol yaptığım dönemlerim oldu. Cahil olduğum anlar da vardı. Ama mesela kask kullandım, mont kullandım, omurga koruması kullandım. Şimdi bu adam da görüyor musun? Bak korumalı montu var, kaskı var, özel vizörü var. Fark ettin değil mi? Omuz koruması var, bel koruması var. Peki köpekte ne var? Sıfır. E çağır gözlük var. <laughs> Yani ne işe yarar ki gözlük? He? Köpek canlı kalkan gibi. Farkında mısınız? Burada oluşabilecek en ufacık bir kaza durumunda bu köpek ölür. Şakası yok arkadaşlar. Ve sonra da sorsak bu kişiye köpeği çok seviyorum, ayrılmak istemiyorum köpekten der ama evet, motosikletle bu şekilde köpekle seyahat etmek de yine köpeğin dengeden çıktığı, sorumluluk aldığı ve seninle güven bağı kuramadığı bir gerçekliğin oluşması demek değerli izleyici. Yani bu köpek öyle yok yere bir anda kendi kendine o hale gelmedi. Ona rehberlik edecek bilgi, deneyimde olan bir insan yoktu başında bu sürüye katıldığında. Ya da ona rehberlik edip onu doğruya sevk edecek yetişkin bir köpek yoktu başında. Çünkü Husky'yi de bu insanlar yetiştirdi. Yani öyle kendi kendine olmadı. Baksana köpeğin başına gelenlere.